Ah. Ah kafam. Vicdansız kız seni ya. Of. Ya Gizem ya. Eli de ne kadar ağır arkadaş. Benim hemen şu kostümlerden kurtulup içeri girmem lazım. Yoksa şimdi Gizem'in dırdırından da kurtulamam. Nerede kaldın Hicabi? Nerede kaldın Hicabi?
Bana bak Gizem, bir daha Akıncı'yı süpürgeyle döversen vallahi külahları değişiriz çocuğum. Bu ne böyle? Bir kere o benim damadım, damadım.
Haklısın karıcığım. O bizim veli nimetimiz.
Ah Hicabi ah, alacağın olsun. Gelip kurtarmadın beni. Bari polise haber verseydin. Pis korkak.
Bak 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 bak. Ay hala Hicabi diyor. Şaşkın kızım.
Ya Allah! Yettim gayrı! Gizem dayan! Nerede o alçak herifler he? Anneciğim, babacığım, iyi misiniz?
Bu nereden çıktı şimdi?
Sizi kurtarmaya geldim anneciğim.
Oo maşallah çocuğum maşallah. Ama geç kaldın. Akıncı bizi kurtardı. Hadi çocuğum evine gidebilirsin.
Evime gidebilir miyim? Ha. Hadi gidelim Gizem.
Ay yok çocuğum yok. Gizem seninle gelemez çünkü biz Gizem'i seninle değil Akıncı'yla evlendirmeye karar verdik.
Akıncı'yla mı evlendirmeye karar verdiniz? Şaka mı yapıyorsunuz anneciğim? Olur mu öyle şey?
Anneciğim anneciğim deyip de durma bana ayrıca. Bana bir tek Akıncı anneciğim diyebilir. Nişan bozuldu çocuğum bozuldu.
Bozuldu mu? Babacığım?
Üzgünüm Hicabi. Bizi ölümden kurtarana kızımızı vermeye yemin ettik.
Gizem? Anneciğimle babacığım ne diyorlar? Neden böyle konuşuyorlar?
Hicabi ben sana o kadar mesaj attım. Gel kurtar bizi dedim. Sen ne yaptın? Gelmedin. Bizi yine Akıncı kurtardı. Yine Akıncı, yine Akıncı.
İyi ama sizi Akıncı kurtardıysa bunda benim suçum ne ki?
Bir saniye anneciğim, izin verir misin? Ya sen hiç mi utanmıyorsun bu lafları söylerken? Senin nişanlını gidip bir başkası kurtarıyor. Ya nasıl için rahat? Ben katlanamıyorum artık.
Dur Gizem, ne yapıyorsun?
Ay kurtardık vallahi. Hicabi'den kurtulduk artık. Ay bitti bu iş. Artık Akıncı ile kızımı evlendirmek için hiçbir engel kalmadı. Gidelim Kadir. Hadi Gizem, hadi. Hadi çocuğum, hadi. Hadi yavrum.